Arkadaşlarım hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Hiçbir hareket söz konusu bile değil, değişim de söz konusu değil. Haftalık açılışlar geldi, aylık kapanışlar geldi. Fakat şu andan itibaren hala hareket yok arkadaşlar. Bunun sebebi beklenen bir tane veri var. Şu anda tüm piyasa onu bekliyor. O gelene kadar da hareket olmamaya devam edecek. Hatta kısa vadede geri çekilmeler bekliyorum hala. Çünkü sat sinyalleri hala geçmedi arkadaşlar Bitcoin tarafında. Şimdi dolar endeksinin açıldığını görüyorsunuz. Hatta aylık kapanışını göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlarım dolar endeksinin aylık mumu bu şekilde geldi. Yani kapanış aynen bu şekilde geldi. Beklentimiz neydi? Direkt olarak üst taraf yani 114.7'lere kadar tekrardan iğne atıp ve bu ayı kırmızı kapatması şu anda beklentilerimiz arasında yer alıyor. Çünkü enflasyon verisi var. Enflasyon verisi sonrası da faiz artırımları var. 13 Ekim ve 2 Kasım aralığı fiyatlanmalar olacaktır arkadaşlar. Çıkacak olan enflasyon verilerinden sonra da fiyatlanmalar tabii ki ona göre yön bulmaya çalışacaktır. Şimdi arkadaşlarım sıkıldığınızı gerçekten biliyorum. Hani hareket yok, bir şey yok. Bu nasıl kripto piyasası? Bunların özelliği zaten volatil olmasıydı. Bunlar artık yok ortada. Hani hareketlilik yok piyasada artık. Korku endeksi 24 seviyelerine kadar geriye çekilmiş. Dün hatta 20'ye görmüş bile. Tether'ın dominansı hiç pozitif durmuyor zaten. Hatta hedefi direkt olarak yukarıki kısımlar olarak gözüküyor. Bu da düşüşü getirmeye devam edecektir ta ki pozitif haber gelene kadar. Direnç destek bölümleri nereler diye soranlar için arkadaşlar şu anda 18.800-18.600 aralığı bunun destek bölgesidir. 20.300-20.400 de bunun satış bölgesidir. Fakat şöyle bir şeyimiz var. Bu trend artık bitiyor. Yani son buluyor artık. 7 Ekim'e kadar son bulması lazım. Senaryoları zaten konuştuk. 7 Ekim'de son bulsa bile enflasyon kararına kadar hareket etmeyebilir. Trend kırılımları gelse bile arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi trendten bayağı bir reddedik. Size şunu aktarmak istiyorum. Bitcoin'in dominansı şu anda gördüğünüz gibi yeşil akıyor. Yani şu anda odak aslında Bitcoin tarafında. Altcoin'lerden çok hızlı bir şekilde para çıkıyor arkadaşlar. Özellikle bakın şu senaryo aktif hale gelirse, enflasyon kötü açıklanır. Piyasamız bu alt desteği aşağıya kırarsa haftalık bazda özellikle ve çöküş senaryosu aktif olursa, dip sinyalleri yanılırsa, 13K senaryosu aktif olursa altcoin'lerde durmamak lazım arkadaşlar. Çünkü Bitcoin çökerse buradan 13K'ya doğru altcoin'ler çok daha fazla düşecek zaten mantık olarak. Bu da çok fazla riske teşkil ediyor aslında bizlere. En azından enflasyon kararına göre hareket etmeyi düşünüyoruz. Şimdi Bitcoin'in günlük bazdaki stok RSI'si sat sinyali verdiğini söylemiştim. Hala sat sinyali vermeye devam ediyor. RSI tarafı berbat gözüküyor. CCI tarafı da aynı şekilde herhangi bir pozitif durum şu anda söz konusu değil arkadaşlar. Amerika tarafı gerçekten sıkışmaya doğru gidiyor arkadaşlar. Resesyon riski artık daha da artmış bulunmakta. Parasal genişlemelere gitmediği sürece Amerika tarafındaki büyüme oranı düşmeye devam edecektir. Bu da Amerika'nın gelişmesini yavaşlatacaktır arkadaşlar. Bunu Amerika tarafı pek fazla istemiyor.
Ama enflasyon da istemiyor. Enflasyon düşürmek için faizi kullanıyorlar. Bakalım ne kadar işe yarayacak? Bunu 13 Ekim'de göreceğiz. Aslında petrol aşağı indi, buğday tarafı aşağı indi, emtialar zaten aşağı indi, piyasalar zaten düşük konumda. Yani gerçekten ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Piyasaları mahvettiler arkadaşlar. Euro tarafı bile şu anda berbat halde. Euro tarafını belki de 2000 senesinden sonra ilk defa bu kadar aşağıda görüyoruz. Hatta şöyle göstereyim sizlere. 2000 senesinde 0.80'lere 0.82'lere kadar geri çekilmişti. Şu anda bu risk geçti mi? Hayır, geçmedi. Sadece bizi bir tek rahatlatan şey var. O da Avrupa tarafının faiz artırımına başlaması. Eğer bu düşen trendin en alt kısmına kadar gitmek isterse, şu gördüğünüz düşen trendin en alt kısmına kadar gitmek isterse büyük ihtimalle diğer piyasalar çökmeye devam edecektir. Şu soruyu soran da var. Hani Bitcoin merkeziyetsiz, neden biz başka şeylere, yok enflasyon kararı, yok ABD enflasyonu, bunlara neden bağlıyız diye soranlar için arkadaşlar Bitcoin zaten merkeziyetsiz fakat yatırımcılar merkeziyetli. Adam küreselde risk görünce elindeki riskli varlıktan kaçmaya çalışıyor, satmaya çalışıyor veya çok büyük alımların geldiğini görünce elindeki malı boşaltmak için fırsat görüyor ve bu sayede de düşüşler gelmeye devam ediyor. Şimdi size soruyorum, şu anda riskli bir piyasanın içindeyiz. Ne çıkacağı belli değil. Faiz artırımları ne zaman yavaşlayacağı belli değil. Fed tarafının ne yapacağı belli değil. Parasal genişlemelere ne zaman gidileceği de belli değil. Belirsizliğin olduğu yerde çıkış gelmiyor maalesef. Çünkü alıcı baskılı olamıyoruz. Ve ufacık bir satışta bile aşağıya fiyat düşebiliyor arkadaşlar. O yüzden de kıpırdayamıyoruz. Farkındaysanız dip sinyalleri geldiğinden beri bu bölgelerde takılmaya devam ediyoruz. Ne aşağı salıyoruz ne yukarıya devam ediyoruz. Aralıkta kaldık, sıkıştık arkadaşlar. Bir yere de gidemiyoruz. Bu sonsuza kadar böyle sürmeyecek. Sonuna geldik, artık bitiyor bunlar. Ben risk almak istemiyorum, buradan aşağı çökerse mahvolurum diyenler varsa enflasyon verisinden sonra istediği gibi pozisyon alabilir arkadaşlar. Şu andan hepinizi ben uyarmak istiyorum. Dolar endeksi gerçekten yüksek seviyede, gerçekten mükemmel seviyelerde. Hatta ben bu ayki görüşlerimi de sizlere söylemiştim. Eğer bu trend de kırılıyorsa ve ABD faiz artımına hızlı bir şekilde devam edecekse arkadaşlar trend falan dinlemez, direkt olarak 120'ye doğru yola çıkmaya başlarız. Fakat diğer ülkelerde de şöyle bir şey var. Yükselmiş bir parite görüyoruz burada dolar endeksinde. Yükselen pariteyi gören ülkelerde elinde tutmaya devam etmez. Zirvelerde olabileceğini düşünen ülkeler altın tarafına kaçtığını görebiliyoruz. Hala yükseliş gelmeye devam ediyor piyasalar aşağı düşerken. O yüzden burası tam anlamıyla bir soru işareti. Gerçekten kumarın oynandığı yer burası olacak belli ki. Size şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada kimsenin bir şey bildiği yok. ABD tarafından çıkacak olan karara göre herkes pozisyon alacaktır. Küçük yatırımcı fark etmez, büyük yatırımcı fark etmez. Herkes bunu bekliyor. SP500'e bakıyorum, hala çökmeye devam ediyor. Yani bunun şöyle bir potansiyeli de var gerçekten. Dibe kadar diyebiliriz arkadaşlar. Dibe kadar çöküşler gelebilir. Yani S&P'nin çöktüğü yerde de diğer paritelerde genelde aşağı düşmeye devam ediyor. Bu da pek güzel durmuyor açıkçası. Şimdi Bitcoin tarafında Bollinger'ın orta bandından reddettiğimizi görüyoruz. Fakat günlük bazda Bollinger bandı daralıyor arkadaşlar. Bu da sert bir hareketin geleceği Bizlere şu anda söylüyor aslında. Sat sinyallerinin olduğu yerde de genelde bu sert hareket aşağı yönlü gelme ihtimalini artırıyor. Bakın size bu riski de hala söylüyorum. Arkadaşlar aylık kapanış berbat geldi. 2018'deki trendin de aşağısında geldi gördüğünüz gibi. Burası sıkıntı teşkil ediyor. Ve 2015 yılından beri gelen trendin de aşağısında geldi. Bu da sıkıntı teşkil ediyor arkadaşlar. Aslında düşeceğini bir tık da gösteriyor bize grafik. Fakat enflasyon verilerini beklemek çok daha mantıklı gözüküyor. Çünkü ABD tarafını ne yapacağı belli olmaz. Belki de fake'in ta kendisini bizlere atacaklardır. Şimdi sadece bu grafiğe bakarsak gerçekten mükemmel derecede bir kırılım var. Berbat bir kırılım var. Ama sen gidip de vadeli işlemlerin grafiğine bakarsan aylık bazda aylık kapanış gayet de pozitif geldi. En azından iki dibin aşağısında gelmedi arkadaşlar. Şu anda kapanış aynen üstünde geldi. Burada da pozitif gözüküyor. Şimdi biz ne yapmamız lazım? Vadeli işlemlere göre mi pozisyon almamız lazım? Yoksa normal global piyasalardaki grafiklere göre mi pozisyon almamız lazım? Bunun cevabını kimse veremez arkadaşlar. O yüzden beklemeye devam edeceğiz. 13 Ekim'de görüşmek üzere. 13 Ekim'de Twitter'dan anlık olarak her şeyi yayınlayacağım size. Lütfen herkes takip alsın burayı. Videoyu fazla uzatmanın anlamı yok. Bugün altcoin yok arkadaşlar. İzleyenlere teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.